Fazla popüler olmak kaçınılmaz dinlendikçe. Popüler olmak amacım değil, dinlenmek sadece. Fikri firar eylemin senkron kaymış millete. Kati sonuçsa beter, yıllardır sahteler var sahnede. Başına Anadolu kelimesini koyunca kralsın. Zaten disipline yok, meyhaneci yıllardır doldurur. Korku filmi gibi tekerrür, çatlak sesler, tırmalar. Kumarbazlık diz boyu koçum, iddiaya var mısın? Anılar olanca canlanır, moralin bozuksa dinle. Depresyona girme Yaşar, rap de yapma. Playback gitar çalmaktansa susarım daha iyi. Çok komiksiniz siz kuklalar, oynayın bari. Kimin burnu daha iyi koku alacak acaba? Kim avına daha önce ulaşacak? Ahlaksız merhametsizin yanında kalmaya devam ederse maskeler düşer, şakşakçılar yanında gider. Sen oyna dilber, biz çalarız, alem bizi ister. Çengi gibi döner sanki bizler oynatamayız, titrer sayemizde tüm dizler. Sen oyna dilber, biz çalarız, alem bizi ister. Çengi gibi döner sanki bizler oynatamayız, titrer sayemizde tüm dizler. Dikkat, istekler ihtiyaçlarımıza karşı. Gereksinimlerinde listesinde pek gereksiz olan en üstte yazılı. Biz denizde yüzüyoruz, akıntı çok, biz keriz miyiz, helal peşinde koşuyoruz. Ya da hapiste çürüyoruz ve de bir başka bakıyoruz. Bazen aşka dalıyoruz, naaş omuzlayıp gömünce sanki ders mi alıyoruz? Öleni anıyoruz, birbirimizi tanıyoruz, gene de düşene vuruyoruz. Bugün güzel bir gün, yarın nasıl olur bilinmez. Günde yaşanır ancak dünden hiçbir ders alınmaz. Bugün de bitecek elbet, iyi bir gelecek ister herkes. Benim rapim var başkasında zar, hayatın ritmi dar. Benim sesim, yürek benim, bilek benim, tüfek değil, dilim silah değil, bu duyduğun benim, yalan değil. Sessizlikten önce bence sen de bir nota ol. Belki yeni bir şarkı bestelersek düzelecektir her bir yol. Sen oyna dilber, biz çalarız, alem bizi ister. Çengi gibi döner sanki bizler oynatamayız, titrer sayemizde tüm dizler. Sen oyna dilber, biz çalarız, alem bizi ister. Çengi gibi döner sanki bizler oynatamayız, titrer sayemizde tüm dizler.